Ben bir feministim. Kendimi öyle hissettiğimi bildiğim için söylüyorum bunu ama neden hissediyorum, ne düşünüyorum, nasıl oldu da karar verdim, bu süreç benim içimde nasıl işledi diye çok sorguladım. Hiç kimse aynı kalmaz, insanlar değişir. Ben de değiştim, olgunlaştım ama bana dair içimde ta 11-12 yaşlarımdan itibaren kalan ve hep sabit olan şey kadınların meselesi oldu. Yani bir küçük kız çocuğuyken dahi gözlemlediğim şey bu toplumda kadınların başka bir yere konduğuydu. Ben o zamanlar futbol severdim. Futbol maçlarına gitmeye bayılırdım, giderdim de. Ve benim için hep şu espri yapılırdı. Bir terslik olmuş, bu yanlış doğmuş. Neden? Çünkü futbol sevmek erkeklere özgü bir şey. Aslında kabul ediyorum. Futbol sevmek erkeklere özgü bir şey. <laughs> Ama bu kadınlar da futbol sevemez diye bir şey değil yani. Sonuçta o yaşta eğer bu kadar üstünüze koşullamasalar gayet de direniyorsunuz buna. Hiç kimseyi umursamıyorsunuz ve maçlara gitmeye devam ediyorsunuz. Çoluk çocuk hepimiz eşitizdir biliyorsunuz. Yani küçük çocuklar, hatta küçük hayvanlar ne olduklarını bilmezler. Yani bir cinsiyet yoktur onlar için, bir ayrım yoktur. Aynı şekilde oynarlar, aynı şekilde zıplarlar. Kendilerini bir yere, bir şeye, bir kimliğe ait olarak görmezler. Yani aslında hepimiz eşit doğarız ama eşit büyümeyiz. O yüzden eşit olmayız. Yani eşitliği bozan şey sonradan çok da sahip çıktığımız kimlikler, çok da benimsediğimiz kültürler, reddetsek de ait olduğumuz, bakın ait olduğumuz diyorum ben de, coğrafyaya bağlılığımız, işte bir tarihi benimsememiz, çok şey öğreniyoruz ve öğrendikçe bozuluyoruz. Her şeye kafa yormaya başladığımda şunu gördüm. Kadınların kahraman olmaya izin verilmez. Kadınların kendi öykülerini anlatamazlar. Kadınlarla ilgili her şey erkekler tarafından terbiye edilerek, değiştirilerek, dönüştürülerek, zorlanarak bir yere getirilecekti. Yani o zaman Türkiye'deki erkek sola tepkim başladı. Anlaşıldı ki işte bu sosyalizm, bu şahane derneklerdeki kahraman arkadaşlarımız, direnenler, şunlar bunlar aslında dünyadaki en temel ayrım gelip dayandığında, yani dünya nüfusunu ortadan ikiye bölen kadın ve erkek diye ikiye ayıran o korkunç sisteme geldiğinde hiç söyleyecek sözleri yok. Önemli olan insan olmaktır, önemli olan sınıf kavgasıdır filan gibi hemen ayrımcılık meselesi seksizme gelip dayandığında etrafından dolanan, bahaneler bulan ve işte orada ideolojilerinde sapır sapır dökülme yaratan yere. Mesela insan işte tam da bu yüzden belki her şeyden önce okumaya Hannah Arendt'tan başlamalıdır. Ya da işte bütün bu şahane kadın yazarların dünyaya karşı tepkilerini ta 19. yüzyıldaki klasiklerinden başlayarak okumaya başlamalıdır. İlle de kendisine bir devrimci idol arıyorsa belki gidip Emma Goldman'ı bulmalıdır. Başka birine ihtiyacı var mıdır hiç emin değilim. Bu kadın için de böyle, erkek için de böyle. Çünkü kalan her şey Kutsal kitaplardan, ilk peygamberden bugün bir siyasal parti liderine varıncaya kadar her şey erkekler üzerine kurulu. Mesela günümüz Türkiye'sinden HDP örneğinden gitsek bunu kırmaya çalışıyorlar. Ama eş başkan olarak adı geçen kişi hiç erkek olmuyor. Erkeğin yanında kadının adı eş başkan olarak geçiyor. Biliyorum çok samimi bir çabaları var ve bunu aşmaya çalışıyorlar ama hala daha ilk telaffuz edilen kişi kim? Mesela Selahattin Demirtaş'ın adı her daim ön planda. Onun eş başkanı kim? Onun ismini ne kadar telaffuz ediyoruz, ne kadar duyuyoruz, ne kadar o konuda yazı çıkıyor ya da onunla röportaj çıkıyor. Yani bizim her daim kadınların dahi kahramanlaştırmaya eğilim gösterdiği kişi bir erkek. Hiçbir zaman kurban olmayı kabul etmeyerek kendi öykülerimizi anlatacağız. Tam şimdi benim yaptığım gibi 5 dakika bir kamera, karşımızda belki sadece 50 kişi. Hiç önemi yok. Biz bunları çoğalta çoğalta dünyaya götüreceğiz. O yüzden bence hep kadınlara dair alanlara ihtiyacımız var. Yani kadınların festivallerine, kadınların sergilerine, kadınların kitaplarına, kadınların buluşmalarına. Çünkü her şey zaten kendiliğinden erkeklere ait. Arasına serpiştirilmiş kadınlar var. Bütün alanlar erkeklerin de o alanın içine biz eşit olarak sızmaya çalışmalıymışız gibi. Hayır değil. Biz kendi alanımızı yaratacağız, kendi alanımızı genişleteceğiz. İstiyorlarsa onlar sızmaya çalışsınlar. Biz kurban değiliz, kahramanız, hep öyle kalacağız.